Üzerinden de takıldığını
Zaten bu turnike T H P üzerinden takılıyor.
ha, açarken nereden açacağım?
Şimdi bu arada şöyle, açarken şurası var ya hocam. Şunu yukarı doğru.
Şimdi çekmiyorsun değil mi? Çekiyor mu?
Ha, şu an çekiyor değil mi? Var zaten bizde.
Zaten Türkiye'de bütün ambulanslara da bulunması zorunlu hale geldi.
Zorunlu bir hale geldi. Şimdi şöyle bizim T C C kılavuzuna göre, taktik alanları kılavuzumuza göre bizim e, marş protokolüne göre biz işlem yapıyoruz. Ve bu marş protokolünün ilk M'si de masif kanama.
Evet. Önce masif kanama.
Yani önce bir kanama, ciddi bir kanaması olan hasta varsa A B C kontrolü yapmadan kanama kontrolüne geçiyoruz.
Marşın M'si masif kanama.
Bu zaten dokuzuncu edisyonda galiba e, P H T L S'te, yine son şeyde A T L S'de de yine bu kanama kontrolü olayı ön plana çıkmıştır.
Evet. Ha, evet. Şimdi ben hocam kopmuş şekilde
Şimdi bunu nasıl uyguluyoruz? Evet, genellikle bu hazır bir şekilde duruyor. Ambulanslarımızda da var. Hani biz kullanıcıların kendine nasıl kullanacağı bir şekilde dursun diyoruz. Eğer bunu ben size uygulayacaksam bu çekiciye bu kendime bakmasını istiyorum. Çünkü bunu sert bakacağız. Eğer bir uzuv kopması varsa, ciddi bir masif kanaması varsa ilk aklıma gelen turnike.
fark et, sağ kolum koptu.
Burada hafif sabitleştirip sıkılaştırıyorum.
Bu sesi duyacak arkadaşlar.
Evet, sonra bu kolu e, çektim, sıktım ve şuradaki ırgat kolunu literatürde üç yüz altmış ya da beş yüz kırk derece der bunu.
Yeter, yeter, yeter.
<laughs> Evet, burada sıkıştırıyorum, buraya not alıyorum.
Sıkıştırıyorum.
Kanama yerinin beş yedi santim, evet, proksimaline bunu yapıyorum ve bunu taktığımda benim kanamanın tamamen durması gerekiyor ya da artık distalden nabız almamam gerekiyor ki ben bunu aktif bir şekilde çakmış olacağım.
Sıkıştırma. Nabız alınmaması.
Son olarak turnikeyi ne zaman çıkartayım? Biz hastane öncesi alanda turnike çıkartmıyoruz.
Çıkartmıyoruz. Ne zaman gevşetelim?
Taktık. <laughs> Evet.
Gevşetmiyoruz arkadaşlar.
Yani komplikasyonlar iki dört saatten sonra ortaya çıktığı ile ilgili şeyler var. Zaten biz iki saat içerisinde bir hastane ortamına ulaşmış oluyoruz. Taktık, kesinlikle turnikeyi çıkartma gibi durumuna hastane öncesi ortamda girmez.
Çıkartmıyorsunuz. Ne zaman çıkıyor?
Hastane ortamında çıkartıyoruz.
Ameliyathanede. Ameliyathanede çıkıyor arkadaşlar.
Tam çıkartılırken de çek.
Şimdi şey, şunu e, şeyi anlayamadım.
Yaklaştırdım. Evet.